Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir parkurla daha beraberiz. Eğer daha fazla bu tarzda videolardan istiyorsanız abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman bölümümüze hemen başlıyoruz. Arkadaşlar, kuralları okumakla başlıyorum ilk öncelikle. İlk kuralımız barışçıl modda oyna, yok maceracı modda oyna diyor. İkinci kuralımız parlaklığı arttır diyor galiba. İngilizcem o kadar da iyi değil ama bunları da biliyorumdur muhtemelen. Have fun, eğlenmeyi unutmayın, bekle. Bir de turn off clouds, bulutları kapat diyor. Ben bunları yaptım. Sadece adventure mod yapmayacağım arkadaşlar. Onunla kusura bakmayın. Hayatta kalma yapmak istiyorum ben. Çünkü blokları görmek istiyorum. Görünmez blokları falan görmek istiyorum. O yüzden adventure yapmak istemiyorum. Biyom parkurdayız zaten, başlıktan da gördünüz. Level 1'deyiz. Çimen dünyası. Chapter 1 Underground söyleyemedim. Yer altı. Arkadaşlar, bu bölümde Chapter 1 ve Chapter 2 oynayacağız. Eğer zamanımız kalırsa 3'ü de oynayacağız. Like atarsanız da sonraki bölümde de devamı gelecek. Atmazsanız da gerçekten gelmeyecek yani. Çimen dünyasından başlıyoruz. Tekrardan söylüyorum, abone olup like atmanız benim için çok önemli. Bu arada inşallah klavye sesi çok gelmiyordur. Oyun sesi de çok gelmiyordur. Evet, ilk bölüm gitti. Şurada checkpoint'imizi de aldık. Aşağı inelim buradan. Level 2 Plains. Plains neydi? Basamaktı herhalde. Şuradan devam edelim. Hop. Klavye sesi çok gelmesin. Tek onu istiyorum ya. Şuradan 3. bölüme... 3. bölüm taş diyor da buradan geçmek için şuradan gitmemiz lazım. Hop. Şöyle nereye zıplayacaktık oğlum? Şuradan zıplayamadım gitti ya. Devam edelim şuradan. Hop. Güzel. Bu parkurları da yapalım bir zahmet. Ama zorlaşacak bence. Bu arada ben sadece indirdim, bilmiyorum parkuru tam olaraktan. Ama millet çok beğenmiş ya, ondan indirdim ben. Level 3 taş. Mine diyor. Mine taş, taş demek herhalde. Evet. Şimdi bir checkpoint de aldık. Use kill as checkpoint. I'm not good commander. Ha, tamam. Kill diyor, checkpoint. Checkpoint'imizi biz burada kendimiz alalım diyor yani kısacası bence. Ben öyle anladım. Evet. Başlayalım, devam edelim buradan. Amacımız bir dakika. Şuradan geldik. Şuraya gitmek. Yok, şuraya gitmek galiba. Ha pardon, şuraya gitmek amacımız. Devam. Devam ediyoruz. Nereden zıplayacağız? Şuraya zıplayacağız. Hop! Güzel zıpladık. Devam edelim. Şuna aşağı inmeyeceğiz değil mi? Aşağı inmeyeceğiz. Hop zıplayalım. Hop bir daha zıplayalım. Güzel. Right diyor sağ taraftan. Hop. Buradan şuraya. Buradan şuraya. Güzel. Hadi oğlum. Ölmeyelim de burada. Başka bir şey istemiyorum ya. Güzel geldik. Şuradan aşağı inmemiz mi lazım? Yok değil. Aşağı inmeyeceğiz herhalde. Zıplayalım buradan. Oğlum doğru mu gidiyorum? Hiçbir şey bilmiyorum. Ben şuraya geldiğimiz yer. Heh tamam, doğru gidiyormuşum. Deep Mine, yeraltı taşları. Map'i de bir incelemek istiyorum arkadaşlar. Çok bilmediğim için inceliyorum map'i de.
Amacımız tek parkur olmasın. Amacımız sohbet, muhabbet, bir de Minecraft parkur yapmak. Minecraft'ı özlemişim. Hep PES videosu gelsin istemiyorum ama siz isterseniz de hep PES videosu da gelebilir. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Aa, Chapter 2'ye gelmişiz. Outside. Dürbün verdi bize sandıktan. Ne alaka dürbün bilmiyorum ama. Ha evet. Level 5 Oak Forest. Bu bir odun çeşidi olması lazım. Forest orman demek ama. Bir dakika şunları. Just saying that total 20 sır var diyor. Sadece onu söylüyorum diyor. Yapacağız buradan tırmanacağız. Tırmanacağız büyük ihtimal. Ama 20 tane sır var diyor. Onları bulmamız lazım. 20 tane sır varmış map'te. Sarmaşıklara tırmanalım. Şu anda de Allah sakın! Sakın! Heyecanlandım, zıplayamadım. Bazen heyecan yapabiliyorum bu maplerde. Bazen de noobluğumdan oluyor. Mesela önceki map noobluğumdan olmuştu. Yarım kalple parkur yapmıştık. Sağ üstteki kartta çıksın o da. Level 6 Birch Forest. O da açık renkli şeyler var, odunlar var ya, onları söylüyor. Buradan ne yapacağız? Çıkamayız. Aşağı ineceğiz büyük ihtimal. Hiç de şey söylememiş de aşağı ineceğiz büyük ihtimal. Burada bu arada sadece parkur yapmayacağız. Labirent falan da varmış. Öyle yazmışlar. Tam olarak bilmiyorum. Hayatta kalmayı bundan aldım işte. Normalde şurada kalırdık. Maceracı da olsaydık. Oğlum nereden? Allah Allah. Nereden gideceğiz lan? Ulan benim kadar zorlanan olmamıştır be. Ha şuradan. 2 saattir görmedim ya. Evet bakın tam söyledim, labirent şu anda geldi. Abi nereden gideceğiz? Şöyle solda bir şey yok. Sandık falan da bakıyorum bir yandan. Tamam. Oha oğlum çok şansa yaptım. Level 7 çöl diyor. Level 7 çöl. Ne yapacağız lan burada? Oğlum bir dakika. Ha, buton bul. Kesin var ya, şuraya bir yere koydu buton. Yok. Yok kırılmıyordu. Şurada da değil. Ha, bu arada basit düşünsek yaparız da benim aklım hep suya ya da şu tavanlara gidiyor. Onunla iş aklıma gelmedi. Şurası basalım. Abi. Oha. Üstümüze blok yedik. Buradan ne yapacağız? Buradan da şuna mı tıklayacağız sadece? Bakayım. Onu kaldırıyor. Şuraya gitmemiz lazım. Oha. Zıpladım. Onu kırsam şimdi hile olacak. Lan orada bir şey var. Aa. Ulan var ya abi çok çakal lan bunlar. Abi hiç aklıma gelmedi ha.
Ama çok zor yani. Abi hiç görmedim ya. Bu arada bahsettiği 20 sırdan biri bence bu. Lan oğlum. Önemli olan oradaki butonu bulmak zaten. Ben buldum oradaki butonu. Oğlum. O oğlum ya. Bu ne? Ne yapacağız? Harbiden zor abi. Biz ne yapacağız lan burada? Orada bir buton daha var ya. Basalım. Aha. Aa, oha.
Vay babayın. Babayın mı?
Adam ne yapmış? Hop son anda. İşte budur be. İşte budur be. Yaptık. Yanlış zıplamamışımdır inşallah. Şuradan hop. Oldu mu bu şimdi?
Altı yolla. Leo.
Gerçekten çok kasmışsınız. Güzel. Şuradan zıplayalım. Abi niye zıplayamıyorum şekilde? Ölüp ölüp duruyorum ya. Baba çok zor, çok zor. Abi var ya, şunları şansa buldum. Aha güzel. Abi yeter ama ha, yani var ya, aynı şeyi yapıyorum yapıyorum. Abi bir türlü tırmanmıyor ya. Ulan şuradan şuraya zıplayamıyorum. Şuraya tırmansak gene olmuyor. Kusura bakmayın tekrardan. Şöyle ben yapıyormuş gibi yapalım şuraları. Tamam yaptık. Kaktüslerden devam edelim. Amacımız yukarı tırmanmak. Güzel. Level 8 piramit dedi, atladık. Şimdi kafamı karıştırmayın. Tamam. Şu halıların üstünden bir zıplayalım. Tamam güzel. Şuradan zıplayalım. Hop devam edelim. Hop. Hop. Benim bu sesler ne ya? Hop güzel. Yapma ya, bak yapma şunu, yeter lan. Yeter abi ya. Sonda ölüp ölüp duruyorum. Ah tamam geçtim be. Piramit. Evet buradan sonra ne yapacağız? Oğlum biz buradan geldik doğru lan. Oğlum nereden geldiğimizi unuttum. Şuraya zıplamaya çalışıyorum ben de 2 saattir. Biz buradan indik zaten aşağıya doğru. Neyse iyi tamam. Aşağı düşmeyelim de. Tamam şuradan aşağıya iniyoruzdur inşallah. Tam doğru indik. Level 9'dayız. Şuradan şöyle tırmanalım. Yok bir dakika, buradan inmeyecekmişiz. Eğilsek. Abi şaka mısın ya? Eğilecekmişiz abi. Bu ne oğlum ya? Adam eğilerek... Bu arada ilk defa böyle parkur görüyorum ha. Eğilerek falan parkur yaptırıyorlar bize. Normalde hiç öyle parkur görmedim ben. Başka şuraya zıplayalım. Şuraya zıplayalım. Şöyle zıplayalım. Tamam. Büyük ihtimalle buradan gideceğiz. Tamam. Amacımız ne? Şuradan çıkmak. Tamam. Tamam çözdüm çözdüm. Hiç sıkıntı yok. Ben çözdüm parkuru. Şuradan ağaca tırmanıyordum. Olmayınca.
Hop güzel, tamam. Şurayı tuttuk ya. Başka hiçbir sıkıntı olmaz. Tamam ve level 10'dayız. Dark Oak Forest. Gene aşağı ineceğiz gibi görünüyor. Şuradan ineceğiz. Değil mi? Tamam, buradan indik. Allah sakın. Heyecana gerek yok ya. Heyecan bizi bitirir burada. Sandık var mı? Veya çıkış yolu var mı? Şu an şuradan çıkacağız galiba. Batman kafamız daha iyi bizim. Aşağı iniyoruz arkadaşlar tekrar. Ana oğlum başladığımız bölüm lan. Lan buradan başlamıştık. Adam direkt arkamıza koymuş. Ulan ya bir aralar buradaydık. <laughs> Devam ettik. Kaç dakika olmuş bölüm? 17 dakika olmuş. 17 dakika önce oradaydık. Konuşacağım diye de labirenti atlamayayım. Şurada bir şey yok gibi ya. Güzel. Level 11'deyiz. Kırmızı çöl. Hadi bakalım. Kırmızı çöl. İyidir kırmızı çöl ya. Tamam. Devam edelim. Bir yerden hep bir şüpheleniyorum şuralardan. Checkpoint'imizi aldık inşallah. Gerçi çok checkpoint'e ihtiyaç yok burada. Çünkü ölmüyoruz yani. Amacımız... Bir dakika şunları tutalım. Şuraya at. Hop. Abi en sevmediğim ya. Şu çubuk gibi veya çit gibi şeyler var ya. Onları hiç sevmiyorum ya. Ben de doğru zıpladık sandım ya. Oğlum şu çubukları hiç sevmiyorum ya. Ay. Çubuk ve slime parkurlarını hiç sevmiyorum ya. Slime'ı da sevmiyorum. Slime yavaşlatıyor beni. Durduruyor falan da orada. Geçemezsem oynamam da. Ha, tamam geçtik Allah'tan. Level 12 kırmızı piramit. Atladık. Tamam şuradan geçelim. Şöyle tırman. Aa tamam merdiven gördük. Güzel. Aha bakın slime dedim, slime geldi. Şöyle zıplayacağız değil mi lan? Şuradan şuraya zıplayacağız. Tamam. Hop tamam. Ana oğlum çok basitmiş ama şurada bir şey daha var. Ben bir spawn point çekiyorum. Ben bir spawn point'im burada. Oğlum durun ya. Spawn point çekeceğime. Oğlum spawn point çekeceğime ben şunu almak istiyorum bir. Burada bir spawn point çektik. Şurada ne var merak ettim. Şurada bir sandık var. Vay elmas varmış da ne yapacağım ben elması ya. Neyse. Level 13 Tundra dedi. Evet kafamızı vurduk, çok güzel oldu. Bir elmasımız, elmaslar puan burada. Şu aşağıda ne var ya? Nereden gideceğiz? Aşağı mı ineceğiz acaba? İndim hadi. Bir merdiven varsa geçtik demek. Sıkıntı yok. Oğlum yanlışlıkla yapıyorum parkuru. Aa bakın buz geldi. Buz da çok severim bu arada. Hop çıkamıyoruz mu buradan? Çıkamıyoruz tabii. Ne yapacağız buradan çıkıp? Çıkamıyoruz. Tek blokluk yerden düştük ya. Çıldırmayayım da ne yapayım ben burada şimdi? Hop hop.
Lan gene tek blokta düştüm. Üçüncüde de yapamazsam yani yok artık. Heh tamam, iyi yaptım. Level 14 Iceland. Aa, Chapter 3 in the wall diyor. Kaç dakika olmuş? 15, 7, 22 dakika olmuş arkadaşlar. Chapter 3'te kapatalım bu bölümü. Eğer like atarsanız sonraki bölümde de Chapter 3 ve Chapter 4 gelecek. Artık ne kadar bölüm varsa ben de bilmiyorum. Burada o zaman F5'i alalım Batman'imizle birlikte. Eğer daha fazla bu tarz videolardan istiyorsanız abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay diyorum.